Evet arkadaşlar, Mercedes aracımızın anahtarı buydu. Müşterimiz anahtarı takıp çalıştırıyordu. Biz onu devre dışı bıraktık. Böyle bir start butonu ekledik ve son seri 2 adet anahtar yaptık. Artık bu iptal. Bunu kullanmayacak müşterimiz. Böyle bir 2 adet anahtara sahip zaman gördüğünüz gibi aracımız çalışıyor. Ve artılarını da anlatacağım şimdi. Tekrar istop edelim. Butona basıyoruz. İstop ettik. Sunroofumuz her yer açık. Araçtan uzaklaşacağız. Aracımız otomatik kilitlenecek. Camlarımız, sunroofumuz kapanacak. Aynı şekilde yaklaştığımız zamanda da aracımız otomatik açılacak. Uzaklaşalım. Aracımız kilitlendi. Aracımızı uzaktan çalıştıralım. Kilitlemeye basılı tutuyoruz. Aracımız uzaktan çalışıyor arkadaşlar. Şu anda açıldı. Direkt devam edebiliriz arkadaşlar.